Kızlar, şimdi birden fazla vermiş olduğunuz siparişler iç içe eklenerek tek paket halinde kargoya çıkış yapılıyor. Yani şöyle, şimdi bu müşterimizin 2 adet 6 metrekare dijital dot tabanlı halısı var. Şimdi normalde tek tek jelatinli bunlar açıyoruz. İç içe ekleyerek tek paket haline getiriyoruz. Şimdi diğerini de açacak arkadaşlar. Dijital dot taban nedir onu da yakından göstereceğim ben sizlere. 3,5 mevsim kullanıma uygun diye söylüyorum ama eğer eviniz sıcak oluyorsa 4 mevsimde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üst yapısı jakarlı bir yapıya sahip. Şöyle göstereyim ben sizlere. Yani bir taraftan daha mat, bir taraftan daha parlak durur. Alt taban bölümünü gösteriyorum. Dot tabandır. Çamaşır makinenizde yıkayabilirsiniz. Dökülme yapmaz. Arkadaşlar siz sarabilirsiniz. 2 adet siparişi şimdi iç içe ekledikten sonra tek rulo halinde kargoya çıkış yapacağız. Sizler de kampanyalı fiyatlarımızdan yararlanabilirsiniz. Aralık ayı itibariyle fiyatlarımızda güncelleme olacak kızlar. 0534 668 2005 WhatsApp numaramız. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz ya da DM'den siparişlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Ben iki halı siparişi vermiştim. Neden tek halı geldi demeyelim lütfen. Burada açık açık gösteriyorum sizlere. İç içe ekleyerek tek paket haline getiriyoruz. Kargo güvenliği açısından. Ayrı ayrı yaptığımız zaman sanki kargoda birbirinden kopup düşermiş gibi geliyor bana. O yüzden herkese keyifli alışverişler diliyorum ben. Paketleme tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.